on bir Eylül iki bin bir'de New York'taki İkiz Kulelere ve Pentagon'a yapılan saldırı, o tarihten itibaren belki de üzerinde en fazla yorum yapılan konu haline geldi. Bu yorumların bir kısmı uluslararası terörizme, bir kısmı uluslararası ilişkilerde meydana gelebilecek olası gelişmelere, bir kısmı terör kavramına ve bir kısmı da dinler arasındaki karşıtlığa dair oldu. Özellikle uluslararası kamuoyunun dikkati din ve şiddet arasındaki ilişkiye çevrildi ve medeni dünyanın radikal İslamcılar tarafından tehdit altına alındığı, insanlığın, daha doğrusu A B D ve Avrupa'nın en büyük düşmanının İslamcı hareketler olduğu fikri yaygınlaştırılmaya çalışıldı. Hükümetlerin bu yöndeki politika ve somut uygulamaları, medyanın kışkırtıcı yayınları ve kimi İslamcı kuruluş ve hareketlerin de kutuplaşma ve bölünmeyi kendi taraflarından güçlendiren girişimleri birçok ülkede halk arasında endişe, korku ve güvensizliği derinleştiren bir rol oynadı. Avrupa'daki bazı ırkçı partiler ve sağcı politikacıların bu argümanları kullanarak Müslüman ülkelerden gelen göçmenleri ciddi bir tehdit olarak göstermesi ise toplumda ön yargıları daha da körükledi ve böylece Avrupa çapında bir İslam korkusu ve düşmanlığı baş gösterdi.
Zunächst äh, zu den rechten Gruppierungen. Man kann sagen, dass in der ganzen extremen Rechten in Europa eine Art Wandel der Feindbilder stattfindet.
Öncelikle Avrupa'daki radikal ırkçıların hedefe koydukları düşman devamlı değişiyor.
Äh, viele Parteien probieren sich zu modernisieren und in die Mitte der Gesellschaft hineinzuwirken von rechts außen, nehmen zunehmend Abstand von einem offenen Antisemitismus und äh, übertragen das auf das neue Feindbild Moslem, Zuwanderer.
Partiler modernleşerek orta sınıflara hitap etmek, onlar arasında etkili olmaya gayret gösterirken, sağ uç ırkçılar açıktan antisemitizme mesafe koymaya başladılar. Yeni hedef olarak da göçmen Müslümanlara yöneldiler.
Man kann also sagen, dass hier probiert wird, auf dem Buckel einer weit verbreiteten Angst in Europa vor dem politischen Islamismus zu reiten, das auszunutzen, diese Angst auszunutzen, um ihren eigenen Rassismus mehr gesellschaftsfähig zu machen und ihn in die Mitte der Gesellschaft hineinzutreiben.
Avrupa'da geniş kesimler üzerinde etkili olan radikal İslam korkusunu kullanarak, kendi ırkçılıklarını şirin göstererek toplumun orta kesimlerine ulaşmaya çalışıyorlar. Avrupa'da örneğin İtalya, Avusturya, Belçika veya Hollanda'daki radikal sağ partilerin başarılarına bakıldığında bunun arkasında popülist bir anti-İslam söylemi olduğunu görürüz.
Und alle Parteien in Europa von rechts außen, die Erfolge haben, da kann man nach Italien gucken, da kann man nach Österreich in S V P gucken, da kann man nach Belgien in Vlaams Belang gucken.
A B D ve diğer emperyalist devletlerin Irak ve Afganistan'a yapacakları müdahaleye adeta ideolojik ve siyasal bir kılıf yaratmak ve dünya kamuoyunu işgal ve savaşlara hazırlamak üzere yürüttüğü sistemli politika ve propagandalar Avrupa kamuoyunun düşünce ve yargılarına giderek daha fazla etki yapmaya başladı. Avrupa'da Müslümanların varlığını batılı değerlerin geleceği açısından bir tehdit olarak algılayanların oranları giderek artmaya başladı.
Yaşanan terör olayları ve hükümetlerin halktaki endişeyi bilerek arttırmaya çalıştığı bazı uygulamalar, İslam inancında olanlara karşı güvensizliği körüklemeye ve tepkilere neden olmaya başladı.
Die Islamfeindlichkeit ist nicht erst seit Volksentscheid in Amerika und in der Schweiz in der Gesellschaft sondern schon lange vorher.
İslam düşmanlığı bu referandumla birlikte değil, daha önceden de topluma yayıldı. Avrupa'da da İslam düşmanlığı ırkçılığın modern bir biçimi olarak tezahür ediyor.
Man kann mittlerweile sagen, dass die Islamfeindlichkeit quasi das moderne Bild des Rassismus in Europa darstellt.
Irkçı ön yargılar buradaki göçmen Müslümanlar üzerinde şekilleniyor.
Alle Vorurteile, rassistischen Vorurteile werden kulminiert auf die muslimischen Zugewanderten.
Genelleştirme ve aynı kefeye koyma, kültürel farklılıkları öne çıkarma eğilimi var.
Dort findet eine pauschale Gleichsetzung statt.
Bundan dolayı kültürel bir ırkçılıktan söz etmek mümkün.
Man kann sagen, in der Rassismusforschung, dass man dann von einem kulturalisierten Rassismus redet, wenn die Glaubensfrage pauschal mit der Zuwanderungsfrage.
Bu eğilim sadece sağ uç kesimlere değil, toplumun geniş kesimlerine kadar sirayet etmiş durumdadır.
İsviçre'deki referandum olayı yaşanana kadar Avrupa'nın birçok ülkesinde farklı konularda ama içerikte çeşitli olaylar yaşandı. Danimarka'daki Hazreti Muhammed'in karikatürü veya Hollanda'da ırkçı milletvekillerinin İslam karşıtı film yayımlaması gibi provokasyonlar bunlardan bazılarıydı. İsviçre'deki ırkçı partinin girişimiyle camilerin minareli mi yoksa minaresiz mi olacağı konusunun referanduma götürülmesi ve halkın yüzde elli yedisinin minareye karşı çıkması da bütün bu siyasi atmosfer ve toplumsal psikoloji içerisinde ortaya çıktı.
Wenn man so die Hintergründe der Kampagnen sich anguckt, war dieses Ergebnis äh, inhaltlich nicht so überraschend.
Kampanyanın arka planına baktığımızda sonuç içerik olarak da o kadar da şaşırtıcı değil.
In der prozentualen Abschneidung durchaus natürlich dann doch äh, überraschend und auch besorgniserregend.
Oyların yüzde dağılımı bakımından ele alındığında elbette ki kaygı verici bir sonuç.
Aber die Tendenz hat sich schon lange vorher abgezeichnet.
Bu eğilim kendisini daha önce de göstermişti.
Inszeniert wurde diese, äh, dieser Volksentscheid ja von zwei rechtspopulistischen Parteien, also maßgeblich der Schweizerischen Volkspartei, die eben auch schon in der Vergangenheit durch rassistische Kampagnen im Wahlkampf äh, aufgefallen ist und damit auch schon äh, erschreckende Stimmenanteile äh, erzielt hat.
Referandum sağ popülist iki partinin, daha çok da İsviçre Halk Partisi'nin girişimiyle gündeme geldi. Bu partiler daha önceki seçim kampanyalarında da ırkçı söylemlerle ürkütücü miktarda oy almaya başarmışlardı. İkinci derecede etkili olan grup ise sağ popülist tutucu Hristiyan Partisi'ydi.
Die zweite äh, Gruppierung, die dort mitgewirkt hat, ist eine christlich-fundamentalistische, populistische Partei, die eben auch dort versucht, auf dieser Kulturkampfschiene, nichts anderes ist das ja, zu reiten.
Bunlar da kültürler arası savaş çizgisinden hareket ederek etkili oldular.
Avrupalılarda bu durum, Müslüman ülkelerden gelen göçmenlere yönelik ön yargıları ve tepkileri beraberinde getirirken, politikacıların ve medyanın tavrı aynı ülkeyi paylaşan, sosyal, siyasal, ekonomik aynı sorunları yaşayan göçmenlerle toplum arasında da duvarlar ördü. Bazı Müslüman kuruluş ve politikacıların oluşan havayı kendi politik çalışmalarına güç kazanmak için kullanmak istemeleri ise bölünme ve kutuplaşmanın daha da artmasına neden oldu. Sonuçta İslam ülkelerinden gelen göçmen kökenli insanlarda da içinde yaşadıkları topluma karşı güvensizleşen, kendi içine kapanmaya yönelen eğilimler ortaya çıkmaya, ortak yaşamın önünde ciddi engeller oluşmaya başladı.
Das hat fatale Auswirkungen, weil dieser äh, rassistisch äh, kulturalisierte Kulturkampf, der dort gepredigt wird, das äh, interkulturelle Zusammenleben maßgeblich vergiftet.
Çok kötü bir şekilde etkileniyorlar. Çünkü vaaz edilen ve ırkçı bir yaklaşım olan kültürler arası savaş propagandası interkültürel birlikte yaşamı zehirliyor.
Es werden Fronten aufgebaut, es werden Mauern aufgebaut, zwischen werden Gegensätze aufgebaut, von einem Wir gegen die wird geredet und wir, das sind die angestammten Bevölkerungsteile und die, das sind die zugewanderten Bevölkerungsteile, übertragen wird als Feindbild auf äh, die Religionsfrage.
Cepheler açıyor, duvarlar örüyor. Karşıtlıklar öne çıkarılıyor, biz ve onlar şeklinde ayrıştırılıyor. Biz Avrupa'nın yerleşik toplumları için, onlar ise dini inanç ekseninde göçmenler için. Hristiyan kültürü Müslüman kültürüne karşı karşıya getiriliyor.
Also Kultur, Abendlandkultur gegen muslimische Morgenlandkultur.
Bu düşmanlaştırma internasyonel birlikte yaşamı olumsuz şekilde etkiliyor.
Diese Feindbilder, dieser Aufbau dieser Feindbilder vergiftet das interkulturelle Zusammenleben maßgeblich.
Uluslararası politikadaki gelişmeler ve büyük devletlerin hesapları aynı fabrikada, aynı okulda, aynı semtte yaşayan insanlar arasına duvarlar örse de korku ve çarpıtmaya dayalı politikalar Avrupa kamuoyunda da tepki görüyor ve sağduyulu adımlar atılmıyor değil. Etnik ve dini kışkırtma çabalarıyla oluşturulan bu toplumsal atmosfere karşı neler yapılması gerektiği konusunda siyaset bilimci Alexander Häusler şunlara dikkat çekiyor.
Ich warne dringend davor, äh, Abstand zu nehmen äh, von diesen Kulturkampfparolen.
Kültürler arası savaş söylemlerinden uzak durulması gerektiğine dikkat çekmek istiyorum.
Das Nach der äh, Entscheid in der Schweiz zum Minarettbau äh, haben äh, alle Zeitungen Online-Umfragen äh, losgetreten, in denen unhinterfragt das Schlagwort Islamisierung aufgegriffen worden ist, worden ist mit dem weiteren Schlagwort der Überfremdung.
Bu temel bir sorun. İsviçre'deki minare yasağından sonra büyük gazetelerin çoğu anketler yaptılar. Bu anketlerde sloganvari İslamlaşma tehlikesi ve yine sloganvari kültürel yabancılaşmaya dikkat çekildi.
Hier geraten rechte Theoreme von rechts außen in den öffentlichen Diskurs in die Mitte, indem man solche Schlagwörter unhinterfragt übernimmt und damit droht, solche Kulturkampfparolen den öffentlichen Diskurs zu bestimmen.
Bunlar radikal sağın ürettiği teorilerin geniş kesimlere yayılmasına hizmet ediyor ve sorgusuz sualsız doğruymuş gibi kabul görmesine neden oluyor. Bu çok tehlikeli bir gidişattır ve kesinlikle mesafe bırakılmalıdır.
Das ist eine sehr gefährliche Entwicklung und wir sollten auf jeden Fall davon Abstand nehmen.
Bunun yerine göç toplumunun gerçek ve temel sorunlarıyla uğraşmalıyız.
Wir sollten uns die eigentlichen wirklichen zentralen Fragen, die uns hier in unserer Einwanderungsgesellschaft Deutschland beschäftigen, Frage der Partizipation, der Mitbestimmung, der Bildung, der sozialen Unterschiedlichkeit und sozialen Probleme Fragen beschäftigen, hin zu einem vernünftigen interkulturellen
İnterkültürel birlikte yaşamı kolaylaştırmak için katılımcılık, birlikte karar verme, eğitim, sosyal eşitsizliklerin giderilmesi gibi konularla meşgul olmalıyız. Ortak yaşamı geliştirecek daha önemli şeyler var. Birlikte karar verme imkanlarının artırılması, eğitim konuları, bunlar entegrasyon sorunlarının çözülmesine atılması gereken somut adımlar.
Wir haben in unserer Forschung zur Entwicklung von Rechtsaußen und schon seit längerem mit diesen kulturreligiösen Formen von Rassismus beschäftigt.
Bu bakımdan kültürelleştirilmiş biz ve onlar söyleminden uzak durmalıyız.
Und ich denke, dass das eigentlich eine Gefahr von rechts außen ist, die sehr zentral Es droht hier, dass Rechtsaußentheorien Umweg die Kulturalisierung in die Mitte der Gesellschaft verwendet.
Bence bu konuda herkes sorumluluk taşıyor. Türkiye Başbakanı'nın ve C D U'lu Bosbach'ın yaptıkları açıklamaları problemli buluyorum. Irkçıların parolası olan Avrupa'nın İslamlaştığı yönündeki söylemlerden uzak durulmalıdır.
Während also offener Antisemitismus allgemein gesellschaftlich äh, auch auf dem und in Deutschland nicht Sind, sind diese Kulturkampfparolen durchaus mehrheitsfähig.
Bunun yerine göçmen toplumunun gerçek sorunlarına ve yapılması gereken işlere yönelmek gerekiyor.
Das heißt also, hier äh, birgt die Gefahr, dass rechts außen ein Rassismus, ein Einfallstor über diesen Umweg seiner Kulturalisierung gewinnt. Und das ist sehr kritisch zu beobachten und da müssen Vorbeugungen getroffen werden.